Hadi git bakalım.
Kuş kuş her şeyden korkar.
Git yanlarına. Hadi bakalım. Gel.
Ha.
Kaçmıyor bak bak kaçmıyor Ofelya.
O kaçmaz. Bu hadi bir tane yakala. Koş onu yakala.
<laughs> Hadi kovala bakalım.
Hadi al yem al yem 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 yem. Bak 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 bak. Şş, yem al yem. Al hadi.
At bakalım biraz hadi.
Bak. Ha. Hangisini diyor?
Ofelya buradalar buradalar. Gel kızım buraya bak hepsi. Şunların içine git bakayım bir Ofiş. Ofiş gir bakayım aralarına. Gir aralarına gir kızım. <laughs> Kızım korkma, niye korkuyorsun? Kızım kuşlara gidelim mi? Ofelya. Ay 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 ay. <laughs> Uçtu hepsi. Uçtular. Binecek mi? Kuşlar kalmadı, gitti hepsi.